Herkese selamlar. Bu hafta sizler için Pezzettino isimli kitabı seslendirdim. Seslendirmiş olduğum bu kitap çocuklara erken yaşta ben kimim sorusunu sordurmak üzere kurulmuş bir kitap. Gerçekten felsefi bir kitap olduğunu düşünüyorum ve üzerine hem düşünürken hem de aynı zamanda çok çeşitli etkinlikler gerçekleştirebilirsiniz. Ben de etkinliklerimi buna yönelik olarak hazırladım. Hadi gelin şimdi hep birlikte etkinliklerimizi inceleyelim. Kitabı okumaya başlamadan önce kitabı ve verdiği fikri biraz daha somutlaştırmak için geliyor bu önerim sizlere. Evimde bir zeka küpü vardı ve zeka küpünün etrafını kitap karakteriyle özdeşleşecek şekilde turuncu bir kartonla kapladım. Gördüğünüz gibi bu kartonun üzerine yüz ifadesi, oynar göz takarak daha eğlenceli bir hale de getirebilirsiniz. Ve kitabı okumaya başlamadan önce çocuklara şöyle bir sorabilirsiniz. Çocuklar, ben bugün sınıfa bir arkadaşımı getirdim ve ismi Pezzettino. Bu arkadaşımın bir sorunu var. Bir yere ait olduğunu düşünüyor fakat parçasını bulamıyor. Acaba bunun parçası ne olabilir? Bu görmüş olduğunuz küp neye ait olabilir? Şeklinde bir soruyla giriş yapabilirsiniz. Hem kitapta buna yönelik bir yolculuk olacağını da belirtebilirsiniz. Bu çocuklarda merak ve heyecan duygusunu arttıracaktır. Kitabın en sonunda ise ben küpe şöyle bir açılır nokta ekledim. Bu noktadan açıp içerisindeki zeka küpünü çıkartıp her rengi farklı olduğu için aa bakın aslında Pezzettino gerçekten farklı parçacıklardan oluşuyormuş. Bu parçacıklar onu bir bütün halde görünmesine sebep oluyormuş şeklinde bir örnekle kitabı şahane bir şekilde somutlaştırabilirsiniz. Ee, sadece bununla da kalmayıp bu kitaba çok eğlenceli ve etkili bir giriş gerçekleştirebilirsiniz. Peki nasıl yapacağız bunu? Ee, ben bunu tamamen sınıfımdaki oturma düzenine göre planlıyorum aslında. Ee, iki grup şeklinde oturtuyorum ve bu iki gruptaki çocuk sayıları birbirine eşit. Ee, bunu baz alarak iki farklı görsel düşünebilirsiniz. Örneğin yıldız olabilir, daire olabilir, kare olabilir ya da bir ev, bir çiçek resmi bile olabilir. Tamamen size kalmış. Bir grupta on çocuk, bir grupta on çocuk oturduğunu varsayıyorum. Ev resmi olsun bir tanesi. Bir ev resmi çıkartıp bunu on parçaya bölüp yere karışık olarak dizdim. Diğeri de bir yıldız olsun. Yıldızı çıkartıp on parçaya bölüp yere karışık olarak dizdim. Bir tane müzik açtım. Çocuklar bu parçaların arasında dans ettiler, eğlendiler, oynadılar, zıpladılar. Müzik durduğunda bir tane yerden kağıt aldı. Seçtiği ve istediği bir kağıdı. Sonra o kağıdın bir bütünün parçası olduğunu fark etti ve bütününü kendi grubuna aramaya başladı.
En son o resmi oluşturan, bir bütün olarak oluşturan çocuklar o grup halinde bir masaya oturdu. Diğer grupta kendi bütününü oluşturdu ve o grup halinde masaya oturdu. Etkinlik öncesi, kitap dinleme öncesi çocukların düzenini, oturma planını çok güzel ayarlamış ve çocukların okumadan önce hareket ihtiyaçlarını gidermiş olduk. Şimdiki etkinliğimiz daha önceki etkinlik videolarındaki puzzle oluşturma örneklerine çok benziyor. Ama ben bu tarz etkinliklerinin grup sorumluluğu kazandırma ve grubun birbirlerinden sorumlu olduğu düşüncesini verme açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden daha önceki etkinliklerde kullanmadıysanız bu kitapta mutlaka yer verebilirsiniz. Çünkü çok güzel bir anlam ifade edecektir. Çocuklara sizin oluşturduğunuz bir bütün doğrultusunda üzerinde herhangi bir resim ya da çizgi olmayan parçalar veriyoruz. Ve çocuklar kendi parçalarını istedikleri şekilde boyayıp süslüyorlar. Ardından her çocuğun parçasının ne ifade ettiğini onlar için neden bu renkleri kullandığı üzerine sohbetler gerçekleştiriyoruz. Eğer bu en sonunda yaparken sizin vakit olarak çok vakit kaybetmenize sebep oluyorsa çocuklar bunu boyarken aralarda gezip o esnada bu sohbetleri gerçekleştirebilirsiniz. Sonrasında çocuklar parçalarını bitirdiğinde bunu bir bütün haline getiriyorsunuz. Ama puzzle gibi e, kurulu bir düzeni olmak zorunda değil. Tabii ki tercih edenler bu şekilde de hazırlayabilir. Bunu her parça birbirine değecek şekilde bir bütün oluşturup kitaptaki karakterlere bir atıfta bulunabilirsiniz. Sınıfınızla birlikte bu karaktere bir isim, bir özellik yükleyebilirsiniz. Çocukların ortak bir karar verme, bunun üzerine düşünmelerine imkan sağlamış olursunuz böylelikle. Ee, yandaki Eksik Parçam Kim isimli etkinlik aslında kitap öncesi yapmış olduğumuz gruplandırma, e, oturma planını üzerine yaptığımız etkinliğe çok benziyor. Sadece onu grupça yapmıştık. Bunu ikili gruplar oluşturacak şekilde planlıyoruz. Yine sizin seçtiğiniz görselleri ikiye bölüp e, yere ters bir şekilde kapatabilirsiniz. Bir müzik açarak çocukların dans etmesini, hareket etmelerini sağlayabilirsiniz. Ardından çocuklar parçalarını alıp diğer parçanın, parçanın diğer yarısını sınıf içerisinde arkadaşlarının resimlerine bakarak bulmaya çalışırlar. Çocuklar ikili gruplarını oluşturup ikili resimlerini tamamladıktan sonra şu soruyu sormanın önemi büyük. Bu parça olmadan resmin tamamlanır mıydı? Sence diğer parçanın önemi ne? Şeklinde sorularla her bir parçanın kıymetini aslında çocuklara kazandırmış ve fark ettirmiş oluyoruz. Bu anlamda e, grup etkinliği versiyonuna da bu versiyonuna da yer verebilirsiniz.
Aslında yanda görmüş olduğunuz iki etkinlikte de aynı şeyi yapıyoruz. Sadece bir tanesi kağıt üzerinde gerçekleştirdiğimiz, bir diğeri ise daha üç boyutlu gerçekleştirdiğimiz bir etkinlik. Peki ne anlatmak <laughs> istiyorum bu görsellerde? İlk etkinlikte görmüş olduğunuz A dört şablonun üzerine çocuklara öncesinde renkli kağıtlardan kesmiş olduğumuz küçük kare şekillerini gruplara karışık olarak dağıtıyoruz. Çocuklar istedikleri kağıtlardan istediği renkleri seçerek istedikleri figürde bir karakter oluşturuyorlar. Ve oluşturdukları bu karakterin bir isim, belki bir yetenek, belki bir hikaye yüklüyorlar aslında. Sonrasında da çocuklardan bunları anlatmalarını istiyoruz. Hemen altında görmüş olduğumuz etkinlikte ise sınıfımızdaki artık materyalleri kullanarak işte kağıt ruloları olabilir, plastik şişe, plastik kapak, pipet, kağıt bardak, karton bardak, ya aklınıza ne gelebilirse bu artık materyali kullanabilirsiniz. Ve çocuklar bu materyalleri birleştirerek, içlerinden pipet geçirerek üç boyutlu bir <laughs> heykel görüntüsü şeklinde bir karakter oluşturuyorlar. Aynı şekilde bu karaktere de bir isim ve bir özellik yüklüyorlar. Sadece bu gibi etkinliklerde çocuklar ürünlerini oluşturduktan sonra mutlaka bu ürünün e, isminin ne olduğunu, özelliğinin ne olduğunu, ne ifade ettiğini, neden böyle bir şey hayal ettiğini arkadaşlarına bir anlatmasına, sunum yapmasına mutlaka yer verin. Bu sayede çocukların kendilerini ifade etme becerileri de gelişecektir ve daha değer, önem kazanacaktır onlar için bu ürünler. Şimdi matematik etkinliklerini çok seven bir öğretmen olarak böyle bir kitabı matematikle bütünleştirmezsem çok aklımda kalırdı gerçekten. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Az önce e, kağıt üzerinde ve üç boyutlu olarak bir karakter oluşturmuştuk. Bunu şöyle bir versiyonunda gerçekleştirebiliriz. Biliyorsunuz ki çocuklar Lego oyuncaklarını, tak çıkar oyuncaklarını gerçekten çok seviyorlar ve çok e, keyifle yapıyorlar yaptıkları ürünleri. Sınıfa bu kutuları, bu oyuncakları getirip e, bu oyuncaklardan bir karakter oluşturmalarını isteyebilirsiniz. Zaten bu aşamayı çok keyifle <laughs> yapacaklardır. Öncesinden de şöyle bir şablon oluşturmamız gerekiyor. Sadece e, o kutu içerisinde yer alan oyuncak renklerinin bulunduğu bir kağıt yan tarafta olacak şekilde, diğer kısımlar boşta. Çocuk karakterini oluşturduktan sonra bu kağıtları dağıtıyoruz ve çocuğa şu soruyu soruyoruz. Örnek veriyorum, e, oluşturduğun Lego'dan oluşturduğum bu karakterde kaç tane mavi parça var? Çocuk saydı, üç olsun, dört olsun, kaç tane kullandıysa elindeki kağıtta mavi Lego görselinin bulunduğu yerin karşısındaki üç kareyi boyayabilir ya da üç tane çizgi atabilir. Bu tamamen e, kağıt ve parça sayınızın azlığına, çokluğuna göre değişebilir.
Eğer çok parçalı ürünleriniz varsa sığmayacaktır büyük ihtimalle boyaması. Buraya sadece çizgi attırabilirsiniz. Bunu size bırakıyorum. Çocuklar böylelikle hem eğlenceli bir matematik etkinliği gerçekleştiriyorlar, sayı sayma becerilerini tekrar ettiriyorlar, renk farkındalıklarını kazanıyorlar ve grafik oluşturma etkinliklerine çok güzel bir giriş yapmış oluyorlar. Bu açıdan değerlendirebilirsiniz. Bu son etkinliğim e, bence çocukların kitapla, kitaptaki karakterle daha çok özdeşleşmelerini sağlayan bir etkinlik türü. Çünkü öncesinde bir kutu hazırlıyoruz bu etkinlik için. E, üstüne kumbara gibi bir delik açabilirsiniz ve sınıfa getiriyoruz. Çocuklara şu soruyu soruyoruz. Sen Pezzettino'nun yanında olsaydın, onun arkadaşı olsaydın, onu tanıyan biri olsaydın, bu yolculuğunda ona ne derdin, onu nasıl yönlendirirdin, ona nasıl fikirler verirdin gibi sorular soruyoruz. Ve çocuklar bu sayede karakterle özdeşleşmeye, karakterleri arkadaşları gibi hayal etme imkanı sağlıyorlar. Her çocuğun verdiği cevabı not alıyoruz. Sonrasında çocuklar kendi notlarını bu mektup kutusunun içine atıyorlar. Ona bir mektup yazdıklarını hayal ediyorlar. En sonunda da bu mektubu Pezzettino'ya ulaştıracaklarını söyleyebilirsiniz. Ya da en başta hazırlamış olduğunuz bu turuncu küpü Pezzettino olarak tanıtmıştık. Ee, eve gittiğinde bence mutlaka Pezzettino bu mektupları okuyacak, size çok teşekkür edecek diyebilirsiniz. Yani sonunu böyle bağlamak tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Benim kitapla ilgili etkinlik önerileri videom bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese güzel bir yıl diliyorum. Görüşmek üzere.